Parçalı formayla birlikte fotoğrafı ekrana geliyor.
Forma ekrana gelecek. Şimdi Galatasaray televizyonu
Yönetmenimizden rica ediyoruz. Şu an ekranda işte görüyorsun, parçalı forma üzerinde Wesley Sneijder gerçekten çok yakışmış.
çok yakışmış kesinlikle.
Çok yakışmış.
Harika.
Ee, yanında Lütfi Arıboğan. Yüzündeki ifade son derece önemli. Yüzünde gülen bir ifade var Wesley Sneijder'in ve uzun uzun ekranda kalması gereken fotoğraf herhalde.
Evet.
Herkes rahat rahat e, captionlarını alsın.
Evet.
Herkes rahat rahat seyretsin, doya doya seyretsin. Wesley Sneijder parçalı formasıyla, işte şu anda Galatasaray formasıyla ekranlarda sizler de görüyorsunuz.
Şu anda bekliyorduk aslında değil mi günlerdir? Yani şu formayı Sneijder'in üstünde görmek istiyorduk. En sonunda temennimiz gerçekleşti. Sarıyla kırmızının karışımı turuncu oluyor aslında. O turuncuyla başlamıştı Hollanda milli takımıyla portakal olarak ama şimdi sarı kırmızı formayla, parçalı formayla e, Sayın Lütfi Arıboğan'ın yanında e, bence forma müthiş olmuş Veli.
Müthiş, müthiş yakışmış. Yani en önemlisi de aslında tabii ki görüntü profesyonel makineyle çekilmedi tabii ki, onu belirtelim.
Evet.
Ama yüzündeki gülen ifadeyi görebiliyoruz.
Evet.
Yüzündeki o ifade son derece önemli aslında. Wesley Sneijder e, gülen bir yüz ifadesi var. Kesinlikle Galatasaray transfer olduğu için oldukça mutlu ve oldukça heyecanlı. Yarın İstanbul'a gelecek. Bir kez daha belirtelim değerli izleyiciler. Yarın saat on beş otuzda İstanbul'da olacak Wesley Sneijder. Sonrasında yine indiği andan itibaren her adımını canlı olarak Galatasaray Televizyonu'nda takip edebileceksiniz. Biz burada yayından çıktıktan sonra yarının planlamasını yapıyoruz. Yarının programını yapıyoruz. Wesley Sneijder ne yapacak, ne edecek hepsini detaylı olarak Galatasaray Televizyonu'nda yarın izleme şansına sahip olacaksınız. Altını çizelim. Sadece Galatasaray Televizyonu'nda izleme şansına sahip olacaksınız değerli izleyiciler. İşte bu fotoğrafı bir kez daha ekranlara getiriyoruz. Gördüğünüz gibi Wesley Sneijder parçalı formasıyla ekranda şu anda ve başka fotoğraflar da şu anda gelecekmiş.
Evet.
E, kulağıma uyarıyor sevgili yönetmenimiz Hayati Karagül'le.
Yeni fotoğraflar, tabii yeni fotoğraflar gelecek. Herkes hazırlığını yapsın. Çünkü böyle bir fotoğrafı da biz dediğimiz gibi çok uzun zamandır bekliyorduk ve gerçekten de Sayın Lütfi Arıboğan'la birlikte son derece Lütfi Arıboğan'ın gülüşünü sen şey, Gelsenkirchen'de, daha doğrusu Lyon'dan hatırlıyorsun değil mi?
Evet, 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 evet.
Schalke kurası çekildikten sonra.
Herkes, herkes. Yani o gülüşler son derece önemli. Orada Schalke'yi çektikten sonra bir tebessüm vardı.
Evet.
Uzun zaman konuşulmuştu. Ee, ekranlara gelmişti yayıncı kuruluş tarafından da o zaman. Ve bu sefer de yine bir gülen yüz ifadesi Lütfi Arıboğan. E, ikide iki oldu aslında.
Evet, kendisi
Yani önce kura çekimi, ardından da Sneijder transferi. Lütfi Arıboğan'ın gülen yüz ifadesini bundan sonra sürekli olarak e, görmek istiyoruz aslında. Çünkü o gülen yüz ifadesi bize güzel haberler getiriyor.
bizi de güldürüyor aynı zamanda ve bize de mutluluk veriyor bu fotoğraf. Bu kare zaten kesinlikle e, Türk futbol tarihi içinde gerçekten çok önemli bir kare ve ben diliyorum ki önümüzdeki hafta yine bu saatlerde Beşiktaş derbisinin ardından Sneijder bu formayı terletip böyle bir poz versin basın mensuplarına. E, tabii ki Galatasaray Televizyonu'na e, alacağımız muhtemel bir galibiyeti değerlendirsin. Neden olmasın, Beşiktaş derbisinde oynayacağını, e, oynamak istediğini sabırsızlıkla söylemişti kendisi de.
Senin altını çizdiğin nokta son derece önemli. Yani e, evet, Galatasaray için çok önemli transfer. Tartışmasız, çok büyük bir transfer.
Evet.
Ama aynı zamanda Sneijder transferi Türk futbolu için son derece önemli. Twitter'a gittiğimizde Tuna Bayık ne demişti?
Kesinlikle.
Şunu demişti Tuna arkadaşımız. Ee, ben rakip takım taraftarı olsam Sneijder'i izlemek için e, giderim. Stadyuma da giderim.
Çok uykular kaçmıştır Veli.
Yani bu Avrupa'nın bakış açısı gerçekten böyle. Yani örnek vereyim.
Evet.
Schalke Hannover maçında ilk hafta sonu biliyorsun.
Evet.
Uchida, sağ bek. Yani e, aşağılamak manasında söylemiyorum kesinlikle ama normal e, standart bir sağ bek aslında Uchida.
Evet.
Ama Japonlar öyle bir e, geliyorlar ki Veltins Arena'ya inanılmaz. Akın akın Veltins Arena'da Japonlar var. Uchida'yı seyretmek için geliyorlar.
Evet.
E, Wesley Sneijder'i seyretmek için de artık kimse e, bir yerlere gitmek zorunda değil. Milano'ya ya da Madrid'e ya da Amsterdam'a gitmek durumunda değil. Çünkü Wesley Sneijder İstanbul'a geliyor. Wesley Sneijder Türk Telekom Arena'ya geliyor. İzlemek isteyen buyursun gelsin. Türk Telekom Arena'da e, keyifle hünerlerini seyretme şansına sahip olacak Wesley Sneijder'in.
Aslında ne kadar şanslıyız değil mi? Önümüzdeki hafta pazar günü kendisini canlı izleme fırsatı bulacağız tabii ki.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Yani belki de tabii ki bunu bana Allah söyletti bilmiyorum, ayrı mesele ama tabii ki antrenmanlarda.
Bana da parçalı sevdayı Allah söyletti.
Evet gerçekten, ama forma gerçekten hani dediğimiz gibi bu sarı kırmızı renkler e, Sneijder'i fazlasıyla açmış.
<laughs>
Çok şık olmuş bu fotoğrafta gerçekten bu gülen yüzlerde bize e, güzel şeyler söylüyor, ifade ediyor aslında.
Lütfi Arıboğan şu anda hemen bir kurgu yapalım.
Evet.
Formayı, parçalı formayı giydirdiğine göre Sneijder'e buradan giderken o parçalı formayı almış götürmüş. Dolayısıyla aslında buradan giderken Lütfi Arıboğan şunu söylemiş aslında, e, bu transfer ya bitecek ya bitecek demiş.
Bir bildiği var. Evet.
Dolayısıyla emin bir şekilde formayı götürmüş. Wesley Sneijder'in üzerinde şu an parçalı forma işte bir kez daha Galatasaray Televizyonu farkıyla ekranlara geliyor. Milano'da transferi yürüten sevgili Lütfi Arıboğan yanında Wesley Sneijder'le birlikte ve parçalı e, forması üzerinde Wesley Sneijder'in. Hep parçalı deyince ağzından ikinci kelime olarak <laughs> parçalı sevda çıkıyor sürekli sevgili Murat.
Evet. <laughs> Galatasaray televizyonlarında da gördük de daha çok ama şimdi asıl merak edilen konu aslında şu. Evet fotoğrafı gördük ama arkasında ne olacak acaba? Hangi numara olacak? Ee, sanal ortamda bir numara diye konuşuluyor ama tabii ki kendisi ister mi bilmiyoruz ama acaba hangi numaraya gidecek?
Yine o da Galatasaray Televizyonu'nda herkes onu öğrenecek.
Tabii.
Ee, her zaman her şeyi olduğu gibi. Ya bir kez daha şunun altını çizelim. Yani evet, Galatasaray Televizyonu resmi bir yayın organı. Galatasaray Kulübü'nün resmi yayın organı.
Evet.
Dolayısıyla Galatasaray Televizyonu vermeden ya da resmi internet sitemiz herhangi bir haberi duyurmadan hiçbir şekilde itibar etmesinler herhangi bir habere.
Kesinlikle.
Çünkü neden? Geçtiğimiz haftada biliyorsun yaşanan sıkıntılar oldu. Havalimanına gidenler oldu. E, internette transfer bitti diye sevinç e, yaşayan birçok insanlar oldu.
Tabii tabii. Çığlıkları atanlar oldu.
Dolayısıyla biz ne zaman söylüyorsak, Galatasaray Televizyonu ne zaman söylüyorsa, Galatasaray resmi internet sitesi ne zaman söylüyorsa veyahut da kamuyu aydınlatma platformunda ne zaman bir açıklama geçiyorsa işte o zaman gerçek haberdir. Ee, geçtiğimiz hafta transfer bitmiş gibi gösterildi, bitmemişti. Transfer bugün bitti ve işte transfer bittikten sonra da Wesley Sneijder üzerinde parçalı formayla sevgili Lütfi Arıboğan'ın yanında iki tane gülen yüz, iki tebessüm eden e, harika insan gerçekten Son derece güzel görüntü Galatasaray camiası adına aslında bu görüntü.
Aslında Veli, senin de söylediğin gibi, senin de bahsettiğin gibi gerçekler ve doğrular Galatasaray Televizyonu'nda bizi izlemeye devam etsinler ee, tabii ki seyircilerimiz.
Murat, yeni fotoğraf geliyor.
Bu arada evet. İstiyorsun. Gelsin bakalım.
Ben de heyecanla bekliyorum. Yeni fotoğrafı o zaman yönetmenimizden rica edelim.
Bakalım ne gelecek.
Ekranlara versin. İşte daha net fotoğraf.
Evet, <laughs> burada her şey çıkmış.
Yüzünün güldüğünü daha net görüyoruz. Formayı daha net görüyoruz. Wesley Sneijder'i çok daha rahat ve net bir şekilde görebiliyoruz. İşte bir kez daha bu fotoğraf daha net. Değerli izleyiciler, bunu daha net bir şekilde alabilirsiniz.
Evet.
Bir kez daha caption'ları alın isterseniz, yenileyin isterseniz sayfanızı. Wesley Sneijder'in daha net bir fotoğrafı sevgili Lütfi Arıboğan'la birlikte. Yönetmenimden rica edeceğim kulağımdaki sesi alabilirse eğer.
Evet, yakaları da kaldırmış bu arada. Kendisinin bir tarzı var. Inter'de de aynı şeyi yapıyordu.
Evet, evet, evet.
Bakalım e, parçalı formayla yine aynı e, atraksiyonu, atraksiyonu sergileyecek mi? Bu fotoğraf daha net. Tabii ki biz e, onu canlı görebileceğimiz için, tabii ki Galatasaray taraftarları da onu canlı görebileceği için, bu futbolu, bu ayakları canlı olarak e, izleyecekleri için, şahit olacakları için bence kesinlikle çok şanslılar.
Kolundaki dövme on numara dövmesi.
on numara.
Onu görüyoruz.
Evet.
Şöyle fotoğrafa bakıyorum, altına üstüne sağına soluna bir detay yakalar mıyız acaba diye de bakıyorum, ee, sadece arkada pencere ve <laughs> perde görüyorum.
Ben gözümde bir çerçeve yaptım. Şurada evet.
Başka bir şey görmüyorum.
Dövmelerinden belki şu anda çok anlayamıyoruz. Belki sadece on numarayı anlıyoruz ama e, Yolante ismini de e, eşin ismini de yazdırıyor dövmesinde. Onu da belirtelim. Bakalım forma numarası ne olacak? Onu da merakla bekleyelim.
Evet, bir kez daha ekranda görüyorsunuz. Wesley Sneijder parçalı formayı giydi. Milano'da sevgili Lütfi Arıboğan'la birlikte bu pozu verdi. Wesley Sneijder yarın İstanbul'a gelecek saat on beş otuzda ve bir kez daha hatırlatalım sizlere. Wesley Sneijder İstanbul'a geldikten sonra saat on beş otuzdan itibaren attığı her adımda Galatasaray Televizyonu, sadece Galatasaray Televizyonu yanında olacak ve an ve an saniye saniye takip edecek.
Saniye saniye.
Canlı yayınlarımız olacak ve bunlara Galatasaray Televizyonu'nda ulaşma şansına sahip olacaksınız ama kapatmıyoruz.
Tabii.
Sanıyorum daha e, heyecanımız biraz daha sürecek. Birkaç ritim düşmüyor.
Burada ritim düşmüyor Veli. Ritim düşmüyor. <laughs> Yani e, biz tabii ki böyle bir isimle, yani senin de az önce belirttiğin gibi aslında ben bir konunun altını çizmek istiyorum.
Gerçekten ritim düşmüyor hakikaten.
Gerçekler ve doğrular sadece Galatasaray Televizyonu'nda. Sneijder Galatasaray'da dedik. Sneijder kendisi konuştu. E, formayla fotoğrafı. Bakalım daha ne sürprizler bizleri ve taraftarları bekleyecek. Bunu da ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Bu fotoğraf içimizi açtı. Bu fotoğraf bizim yüzümüzü de güldürdü açıkçası. O yüzden e, tabii ki daha fazlasını, e, daha iyisini e, canlı olarak da görmek istiyoruz. Taraftarlarımız da görmek istiyorlarsa Galatasaray Televizyonu izlemeye devam etsinler.
Bu arada e, bir klip izleyeceğiz yine biliyorsun. E, az önce